Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir salatam var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerin listesine açıklamalar kısmından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlk olarak çeyrek mor lahanayı ince ince doğrayalım. Doğradığımız lahanaları bir tavaya alalım. Üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirelim. Ocağa alıp 5-10 dakika kadar orta ateşte soteleyelim. Ben lahanaların birazcık yumuşaması için soteledim ama siz dilerseniz doğrudan çiğ olarak da kullanabilirsiniz. Derin bir kaba 1 kase yoğurt ve 1 yemek kaşığı mayonezi alalım. 1-2 diş sarımsak ekleyip karıştıralım. 1 kase iri çekilmiş ceviz, 1 kase mısır, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Hepsini güzelce karıştıralım. Soğuyan mor lahanaları da yoğurtlu karışıma ilave edelim. Hepsini tekrar karıştıralım. Hazır olan salatamızı bir servis tabağına alıp afiyetle tüketelim. Ben bu salatayı özellikle diyette olanlara tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten hem çok besleyici hem de tok tutuyor. Yoğurtlu mor lahana salatası tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyetler olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yepyeni bir videoda buluşana dek kendinize çok iyi bakın.